Evet sayın seyirciler, Hıdırtepe V I P Ekürüler maçı başladı. Başarılar diliyoruz. Ege gole gidiyor, maçın başı. Çok iyi müdahale orada. Şimdi golde pozisyon devam ediyor. Ege vurdu ve gol! Maçın başı Ege'den gol geldi. bir sıfır durum. Ekürülerin golüyle başladı maç. Bora. Mevlüt. Ferhat. Orada oyunu devam ettirdi hakem. Top zaten Menemen City'de. Şimdi Bora uzun kesti. Ege'den Mert'e. Mert en sağ gördü, gördü Ferdi. Enes ayağından kaçırdı. Şimdi Fatih. Çok iyi aldı, önüne vurdu. Enes kurtardı ikinci pozisyon. Top çıktı. Enes sağ tarafa. Ferdi. Bora'yla mücadelesi var. Bora korner. Korner kullanılacak şimdi. Hemen kullandılar. İçeriye doğru Ferhat kesti. Ege koştu. Ferdi vurdu, geçmedi. Fatih ile hızlı hücum şansı. Muhammed araya iyi düşünce Enes çıktı. Muhammed koşuyor. Ege. Enes yakaladı. Top kalecide. Ali uzaklaştırdı. Fatih şimdi. Fatih'ten Muhammed'e. Mevlüt çok iyi sıyrıldı. Bir çalım daha. Ferhat kaybetmedi topu. Tempo yüksek başladı maçta. Enes. Mustafa. Mert. Yerlerde mücadele. Ali fiziğini kullandı. Bora. Bora uzun gönderdi. Orada anlaşmazlık. Aşırtma bir şut. Mükemmel bir gol Fatih'ten. Fatih'ten mükemmel bir gol. Fatih'in golüyle rüzgar şiddetini arttırdı. bir bir durum. Tebrikler. Mert aldı ortada topu. Mert vurdu hemen dışarıda.
Bora kritik müdahale orada. Mustafa aldı topu. Mustafa, Mert. Tekrardan Mustafa'nın gerisine. Şimdi Enes. Gönderdi. Mevlüt kesti. Bora şimdi. Mert. Vurdu dar açıdan. Mesut. Güzel bir kurtarış. Mustafa'nın önünde presi var. Ferhat. Uzaklaştırmayı başardı. Ege. Fol. Top uzaklaştırıldı. Ferhat'tan Fatih'e. Fatih Muhammed'in iyi kontrol. İyi pas. Fatih vuramadı. Enes yükseltti topu. Önümüzde çarpıştılar resmen. Şimdi Ali. Önde pres sonuç verdi. Fatih ve gol. Bir türlü uzaklaştıramadı defans topu. Fatih'in golü, tebrik ediyoruz. iki bir öne geçti Menemen City. Görkem. Ege. Riskli hareketler. Muhammed orada çok darlıyor. Muhammed vurdu. İnanılmaz bir kurtarış Enes'ten. Top oyunda. Geriye döndü Bora şimdi. Mevlüt. Mevlüt. Kapattılar önünü. Enes. Görkem. Vurdu Ferdi, özür dileriz. Dışarıda korner. Korner kullanıldı. Mert. Mert sıyrıldı. Mert'ten uzak noktaya Ferdi kafayla indirdi. Mert vurdu. Mesut. Enes iyi kesti. Ege. Mevlüt. Yine iyi müdahale. Mevlüt'ten Ferhat'a. Ferhat'tan Fatih'e. Vurmadı. Muhammed şimdi. Yerden mükemmel bir gol Muhammed'den. İyi gördü orada uzak köşeyi. üç bir öne geçiyor Menemen City bu golle. Muhammed'in golü, tebrikler. Mert.
Uzun Ali kesti. Ferhat'tan iyi pas Fatih'e. Fatih uzaklardan Enes kesti. Top oyunda çıkmadı. Ege'den hatalı pas. Fatih. Ferhat'ı iyi düşündü. İstediği gibi gönderemedi topu. Şimdi Ferhat bıraktı. Mesut. Mesut uzun kesti. Muhammed'den güzel kontrol. Muhammed. Enes sonrasında uzaklaştırdı. Out. Muhammed. Ege'den kurtardı topu, vurdu. Korner. Çok etkili başladı maça Muhammed. Mevlüt kullandı. Bir kafa. Çok güzel yükseldi Bora. Güzel bir kurtarış. Top oyunda Mevlüt vuramadı. Ege ayağından açtı. Muhammed aldı orada topu. Muhammed oyun durdu. Elde de hakem. Ege. Fatih hemen soktu vücudunu araya, aldı topu. Ege'nin müdahalesi yerinde korner. Korner vuruşu kullanılacak şimdi. Bir vole Ferhat'tan olmadı. Enes Çiftçi kalesinde verdi pasını Görkem. Mevlüt orada koştu. O topa da müdahale etti Menemen City. Out. Ege. Hatalı pas. Muhammed. Muhammed ve gol. Çok büyük hata. Muhammed'in golü. dört bir durum, tebrikler. Muhammed çizgide. Dar açıdan out. Fatih. Uzun gönderdi. Bir kafa Mevlüt'ten dışarıda. Muhammed. Fatih. İyi top. Mevlüt dışarıda. Mevlüt'ten arda arda iki ya da üçüncü net pozisyon bu. Şimdi Mustafa. Ferdi. Bora iyi yerde orada. Bora taşıyor topu. Kaybetmedi. Vücudunu iyi kullandı. Mevlüt vurdu. Dışarıda. Gol sayın seyirciler, özür dileriz. Dar açıdan orada iğne deliğinden geçirdi top Mevlüt. beş bir oldu durum. Menemen City farkı açıyor. Mustafa.
Muhammed iyi kurtardı orada topu. Şimdi Ali. Riskli hareketler. Top oraya geldi. Bora uzun gönderdi. Ferhat. Ferhat uzaklaştıramadı. Görkem. Mustafa boş şimdi verdi. Ferhat ayağını çok iyi soktu orada. Mustafa aldı önüne, vurdu bekletmeden, az farkla dışarıda. Ege. Mustafa. İyi müdahale Ferhat'tan. Ali. Enes şişirdi. Oyun kurmakta zorlanıyor V I P ekürüler. Bora. Ali. Ali'den ortaya Fatih. Bora. Top tekrardan Ali'ye geldi şimdi. Fatih. Ferhat. Muhammed çok iyi döndü önüne. Verdi pasını Fatih'e. Fatih. Fatih saklıyor topu. Verdi, çıkardı topu. Muhammed şık düşündü. Defans uzaklaştırdı. Menemen City hücumu devam edecek. Topa hakim olan taraf Menemen City. Bu dakikaya kadar. Mevlüt. Mevlüt. Güzel çalımlar Fatih'e bırakamadı son anda. Ali iyi aldı önüne. Ali yerden. Top çıkıyor out. Enes oyuna girdi. Ekürüler takımında Mustafa kaleye geçti. Ege şimdi. Hücuma çıktı. Sıyrıldı. Vurdu. Dışarıda. Ferhat. Terse Muhammed'e. Muhammed sırtı dönük aldı. İçeriye. Biraz yüksek oldu. Topa ota çıktı şimdi. Görkem. Pası kötü. Bora. Mert aldı, kaptı topu orada. Mert, Görkem bindirmişti. Bakmadı oraya. Şimdi Mevlüt, çok güzel çalım. Mevlüt. İçeri düşündü. Enes kesti. Tekrardan Mevlüt. Muhammed'e. Muhammed gelişine dışarıda. Enes. Ferdi. Ferdi hemen sardı üç kişi etrafını. Ali'nin mücadelesi takdire şayan orada. Şimdi Mert.
Sol ayak kapattılar önünü, şut Mesut. Etkili geldi V I P Ekürler. Mevlüt sıyrıldı. Avantaj yedi hakem. Muhammed az farklı dışarıda. Enes. Enes güzel vurdu az farklı dışarıda. Muhammed. Fatih iyi aldı, vurdu. Mustafa. Fatih çok iyi aldı, önüne vurdu orada. Mert de hızlı hücum şansı. Mert biraz bekledi. Şimdi uzaklardan kendisi denedi dışarıda. Mesut. Ferhat'tan Bora'ya. Üç kişi var rakip yarı alanda. Ali. Bora. Şimdi top kaybı geldi. Şut ve gol. Rakip yarı alana yerleşti dedim Ekürüler. Topu çaldı, attı golü. Enes'in golü. Tebrik ediyoruz. Bora. Güzel kurtardı topu Bora. Fatih. Ferhat. Mevlüt. Mevlüt çok güzel sıyrıldı. Mevlüt. Mevlüt gönderdi ve gol. Fatih'e pas gibi düşündü orada. Mevlüt'ün golü. Tebrik ediyoruz. Santradan vuracaklar. Mert Fatih'e takıldı. Muhammed. Bora. Oyun devam ediyor. Muhammed'in faul itirazı var. Mesut kurtardı. Müdahale faul. Mevlüt koşuyor. Alacak topu çizgide aldı. Mevlüt yine sıyrıldı. Mevlüt vurdu az farkla dışarıda. Muhammed kullandı korneri. Bir kafa Mevlüt'ten. Çok iyi kesti Muhammed. Dışarıda. İkinci yarı başladı. Fatih. Ali. Bora. Ali. Fatih. Top çeviriyor Menemen City. Öndeler. Ferhat. Muhammed. Ali. Bora. Sıkıştı Bora. Ali. Top kaybı. Mert dışarıda. Muhammed. Mevlüt. İkinci yarıda Mustafa tekrardan oyuna girdi. Enes tekrardan kaleye geçti. Mevlüt.
Mevlüt topu vermiyor. Mevlüt şimdi top ayağına takıldı orada. Enes. Kötü yere attı topu ama orada. Şimdi Mustafa. Uzaklardan denedi. Bir dokunuş, ters dokunuş ve gol sayın seyirciler. Mustafa'nın golü, tebrik ediyoruz. Ferdi. Fatih aldı topu. Ferhat. Ferhat şut dışarıda. Bora. Muhammed. Top kaybı. Mevlüt'te top. Muhammed tekrardan Mevlüt'ü gördü. Mevlüt bıraktı Fatih'i. Enes'ten iyi müdahale, top Ferhat'ta, hücum devam ediyor. Ferhat dışarıda. Mustafa. Uzaklardan güzel şut çıkardı. Mesut kurtardı. Sonrasında çıktı, uzaklaştırdı topu Fatih. Devam dedi hakem. Mert. Mert'in mücadele sürüyor orada. Muhammed aldı topu. Muhammed tekrardan. Ferhat. Bir tık tansiyon yükseldi bu dakikalarda. Tempo yükseldi diyelim. Ege. Vurdu dışarıda. Fatih'ten Mevlüt'e. Mevlüt Ege. Çok kritik müdahale orada. Mustafa denedi uzaklardan. Bora kesti. Ali. Görkem'den Ferdi'ye. Ferhat yine orada defansta başarılı bugün de. Mevlüt. Ege'den iyi müdahale. Mert şimdi. Önü bomboş Mert dışarıda. Muhammed. Apış arası pas başarılı. Mevlüt ve gol. İki pasla golü buluyor Menemen City. Mevlüt'ten güzel bitiriş, Muhammed'den güzel pas, tebrik ediyoruz. Mert. Ferhat kesti. Şimdi Muhammed. Fatih. Ferhat'tan iyi müdahale. Muhammed. Enes'te kaldı top. Ferhat'tan yine çok iyi müdahale. Vurdu dışarıda. Ali. Muhammed. Vurdu uzaklardan. Güzel şut, güzel kurtarış. Mevlüt kullandı korneri. Muhammed gelişini güzel oturttu ayağına dışarıda. Mustafa.
Enes. Güzel pas. Ferdi. Ege çok iyi aldı önüne. Sol tarafa Mustafa. Gol pozisyonu Mustafa. Kurtarış başarılı orada Mesut'tan korner. Hemen kullanıldı korner. Ege'nin mücadelesi sürüyor. Mert'in önünde kaldı top. Mert'ten Enes'e, Enes bomboş şut ve gol. Ekürüler Enes'le buluyor golü. Tebrik ediyoruz Enes'in golü. Muhammed. Geçemedi Mert'e. Mert vuracak. Vurdu sert dışarıda. Mesut kullandı kale vuruşunu. Mevlüt'e iyi pas oldu. üçe iki şu anda. Mevlüt. Çok kritik müdahale orada Görkem'den. Şimdi Ferdi. Devam dedi hakem. Şimdi Görkem. Tekrardan Görkem. Ayağının dışıyla gönderdi. Bora ayağının altından kaçırdı. Neredeyse Enes kapıyordu topu. Bora. İki kişiden çok güzel kurtardı orada topu. Mevlüt şimdi. Fatih'in biraz önüne geldi top. Ege saklıyor tellerde. Ege bir çalım. Orada bir sakatlık var. Enes kaydı. Oyun devam ediyor kaldığı yerden. Şimdi korner kullanıldı. Bir voley Bora'dan yukarıdan sekti. Enes uzaklaştırdı. İkinci pozisyon. Orada Fatih'in kaleciyi engellediğini gördü hakem. Gol geçerli değil. Şimdi Ege. Ferhat her yere sokuyor ayağını bugün. Muhammed içeriye düşündü, korner. Korner kullanıldı. Mevlüt göğsüyle kontrol etti. Vurdu. Ege uzaklaştırdı. Ali defansa tek başına topu aldı. Uzun top. Ege vurdu kafayı. Enes gelişi güzel gönderdi. Mert boştu ortada. Top çok yükseldi. Fatih vurdu kafayı. Oo! Uzun top, mükemmel dokunuş Fatih'ten. Tebrik ediyoruz. Güzel bir kafa golü geldi. Enes kullanıyor. Yakın verdi Mert. Çalım başarılı. Pası Mevlüt kesti yine. Fatih. Mevlüt. Mevlüt'ten Muhammed'e. Muhammed içeriye, Ege uzaklaştırdı. Mert şimdi.
Mert sıyrıldı. Tekrardan verdi. Mustafa. Mert bindirdi. Mustafa şut düşündü dışarıda. Mevlüt'ün önünde kaldı top. Mevlüt'ten Fatih'e. Fatih'ten Mevlüt'e ve gol. Ani bir top kaybı. Yine güzel bir gol geldi Menemen City'den. Mevlüt'ün golü, tebrik ediyoruz. Serbest vuruşu Ferdi kullanıyor. V I P Ekürüler takımında. İşaret verildi. Ferdi baraja takıldı. Tekrardan Ferdi'de top. Geriye döndü Görkem. Görkem topu gönderdiği yerde kimse yok, out. Ferhat. Muhammed. Çok güzel düşündü. Çok güzel vurdu az farkla dışarıda. Bora. Mevlüt'ten Muhammed'e. Ferhat. Güzel çalımlar. Mevlüt çok güzel aldı önüne. Vurdu. Ege kesti. Muhammed, Fatih. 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 Fatih çok klas hareketlere Ege çizgiden çıkardı. Muhammed vurdu dışarıda. Mustafa. Güzel çalım vurdu yerden. Orhan'ın müdahalesi korner. Korner kullandı Enes. Enes ayağının içiyle düşündü dışarıda. Mevlüt. Mevlüt çok güzel bir şut az farklı dışarıda. Mustafa. Enes. Tekrardan içeri düşündü Bora. Defansa disiplinden hiç çıkmadı Menemen City. Hıdırtepe, özür dileriz. Şut Mevlüt'ten dışarıda. Ferdi. Hatalı pas Ferhat. Fatih. Mevlüt ve gol. Mevlüt'ün golü. Fark açılmaya devam ediyor. Santradan kaleye. Neredeyse gol oluyordu. Fatih. Pası Muhammed. Bora. Kaleci Enes'te kaldı top. Enes eliyle uzun gönderdi. Bora vurdu kapıyı, Mert'in önüne düştü top. Mert. Çalım güzel. Mert güzel bir çalım daha. Top hala Mert'te, şut pozisyonu arıyor kendine. İyi pas Ege'ye. Ege, Mesut harika kurtardı ikinci pozisyon. Out. Muhammed vurabilir. Muhammed dışarıda. Ferdi güzel kurtardı topu. Ferhat girdi araya. Enes'le omuz omuza mücadele var. Muhammed. Fatih yerden az farkla dışarıda.
Ali bildiğin yerde orada mücadele etti. Bora. Çok güzel hareket. Mert. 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 Mesut. Müdahale faul. Ege. Mesut çıktı, uzaklaştırdı. Top şimdi Ferdi'de. İyi pas Enes. İçeride kimseye gelmedi top. Mert. Top Mevlüt'te. Mevlüt dışarıda. Ege. Muhammed. Kaleyle karşı karşıya. Fatih. Mükemmel kurtarış geldi Enes'ten. Geri dön. Mevlüt dışarıda. Mert. Mert dışarıda. Muhammed. Muhammed tekrardan vurdu dışarıda. Fatih alacak topu. Verdi pasını Muhammed'e. Mevlüt, Fatih, Ege bozdu. Fatih'ten çok şık pas. Mevlüt sıyrıldı. Orada Görkem bozdu şimdi pozisyonu. Bıraktı out. Şut. Mustafa orada güzel bir şut çıkardı. Bir anda önünde kaldı top. Mesut'tan güzel bir kurtarış. Şimdi korner kullanıldı. Ferdi kurtardı topu, vurdu. Bora kaldı önünde. Bora Ferhat ikilisi defansta bugün çok büyük işler yaptı. Şimdi Ferhat alamadı önüne Mert. Mert'ten Ferdi'ye vuracak Ferdi. Vurdu. Bora yine mükemmel kesti orada. Ege. Ferdi. Fatih'ten sıyırdı topu. Pası hatalı. üçe bir şimdi. Mevlüt. Orada çok kritik müdahale Görkem'den. Muhammed topa bastı. İkili mücadele sürüyor. Muhammed ayakta kalan taraf oldu. Muhammed topu hala kendisine bıraktı. Şimdi Ferhat. Muhammed. Fatih. Top Ege'de kaldı. Ege'den Mert'e. Mert içeriye. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Fatih. Ferhat. Umut.
Umut'tan Muhammed'e. Muhammed içeriye. Şimdi Muhammed tekrardan Enes. Korner. Korner kullanıldı. Uzak noktaya Ferhat kafayla Fatih'e indirdi. Fatih. Ege çaldı topu. Mert. Ege'ye iyi ara pası. Umut. Topa müdahale dedi. Umut durdu. Sakatlık var.